Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün e, forex piyasasından bahsedeceğiz.
Evet, hoş geldiniz tekrar. Bu yeni bölümde e, forex piyasası ile ilgili bilgiler aktaracağız. Forex piyasası hakkında kısa bir bilgi verebilir miyiz?
E, forex iki para birimi arasındaki aslında değişimi ifade eden bir piyasa. Yani bunu örnekle anlatmak çok daha güzel olacaktır, kolay anlaşılması anlamında. Örneğin e, Euro dolar paritesi. Bu e, paritede anlamamız gereken e, Euro'nun e, dolarla olan değişim oranı. Bu şu anda mesela e, bir nokta sıfır sekiz gibi bir oranda e, devam ediyor. Bu tabii değişkenlik gösterebiliyor. Dolayısıyla forex piyasası aynı zamanda farklı para birimlerinin veya altın gibi e, değerlerin, madenlerin de e, çeşitli para birimlerine oranını, değişim oranını gösteren bir piyasa. E, burada e, önemli olan e, seçtiğiniz para birimiyle, yani işlem yapmak istediğiniz para birimini seçiyorsunuz. Örneğin bu Japon yeni de olabilir, euro da olabilir, İsviçre frangı da olabilir. Hangisiyle işlem yapmak istiyorsanız o sizin hani avantajınız, avantajlı gördüğünüz alanda pozisyon açabiliyorsunuz.
Peki, e, forex fiyatında yüksek kaldıraç riskleri. Bunda e, kaldıraç uygulanıyor. Buradaki riskler,
Evet, for, for, forex piyasası zaten kendi içinde riskli bir piyasa. E, Forex piyasasında evet, yüksek kaldıraç e, kullanıldığı zaman e, bir anda paranızı kaybetme riskiyle sahipseniz, e,
buradaki risk oranı ne kadar? Yani tamamını mı kaybedecek kadar?
yani şöyle, paritede küçük oynamalar yüksek kaldıraç kullandığınızda yüksek kayıplara neden oluyor. Yani mesela beş x, on x gibi bazen yüz x'e kadar kaldıraç oranları kullanıyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. E, bundan dolayı da e, biz e, bu piyasada e, işlem açarken e, küçük risklerle, yani küçük kaldıraç oranlarıyla, belki sırf kaldıraç kullanmadan işlem açılmasını öneriyoruz. Bu yatırımcıları, özellikle hani yeni başlayan yatırımcıları büyük kayıplardan koruyacaktır.
Peki bu piyasada işlem yapmadan önce demo üzerinden işlem yapmalı mıyız? Çünkü riskler kaldıraçlarla beraber bayağı bir çarpan etkisiyle artıyor.
Evet. Şimdi burada zaten herhangi bir aracı kurumda siz forex piyasasında işlem yapmak istediğinizi belirttiğinizde sizin hani finansal okuryazarlık durumunuza göre, bu piyasalar hakkında bilgi durumunuza göre size öncelikle bir demo hesap açmanız öneriliyor. Çoğunlukla aracı kurumlar böyle bir yöntem izliyor. Ve e, aynı zamanda da e, size işte bu piyasa bilgilerini, nasıl takip edildiği, e, hatta teknik analiz tarafı ile ilgili e, eğitim bile teklif ediliyor ve siz eğer hani e, bu piyasayı tanımak ve aynı zamanda işin teknik tarafı ile ilgili de bilgi almak isterseniz işte aracı kurumlarda özellikle bu tip tekliflerde bulunduğu zaman e, en azından e, başlangıç olarak bu konuya pozitif yaklaşmanızı önere, öneririm.
Sağlar. Yani en azından risk almadan forex piyasasıyla tanışabilir. İşte burada piyasanın size uygun olup olmadığını, kendinizin e, yeterince tecrübe sahibi olup olmadığınızı e, para ya da zaman kaybetmeden e, öğren, test etmenizi sağlar.
Test et. Zaten demo hesabın amacı kesinlikle orada e, işlem açarak kendinizi test etmek, denemek. Bakalım buradan para kazanabiliyor musunuz, kaybediyor musunuz? Aynı zamanda e, kaldıracı doğru kullanıyor musunuz? İşte teknik analizden doğru faydalanabiliyor musunuz? Yaptığınız e, işlemler, pozisyonlar doğru mu? Bu piyasa size uygun mu? Demo hesap kesinlikle e, üzerinde üzerinde çalışılıp denenmesi ve kendinizi sınamanız gereken bir araç diye düşünüyorum.
Tavsiye ediyoruz.
Demo hesap kesinlikle deneyin, açın, kazanıyor musunuz, kaybedebiliyor musunuz? Burada hatalarınızı da görme, kendinizi test etme şansını görürsünüz.
En azından daha az risk alarak.
Aynen, aynen, aynen.
Evet, bu yatırım aracını kimler kullanmasını önerebiliriz aslında.
Aslında bu yat ya bu yatırım aracı e, esasen e, bireysel yatırımcı da kullanıyor zaman zaman.
Kimler kullanmalı?
Ama bu bireysel yatırımcının e, yapısı yüksek riskten hoşlanan bireysel yatırımcı kullanıyor. E, daha fazla kısa zamanda yüksek getiri e, elde etmek isteyen yatırımcı. Eğer böyle bir karaktere sahipseniz tabii ki bu işin bence bir ön eğitimini de alarak bu piyasada, evet, demo hesapla başlangıç yaparak işin hem teknik tarafını hem de temel tarafını öğrenip zaten e, burada dediğimiz gibi, bahsettiğim gibi e, her e, açtığınız paritede işte ilgili ülkenin ekonomik datalarını takip etmeniz gerekiyor.
Belki belki bir demo hesapla.
Bu ekonomik datalardan e, bazıları zaten e, pariteye direkt olarak etki ediyor. E, bunları öğrenerek, e, bunları tamamen kavrayarak, yani burada aslında finansal okuryazarlık seviyenizi yükselterek e, bu piyasada işlem yaparsanız başarı şansı yüksek oluyor. Bunun yanında e, bireysel e, yani yüksek risk almak isteyen yatırımcının dışında da e, özellikle e, ithalat ihracatla uğraşan e, firmalar da e, forex piyasasında işlem yapabileceğini düşünüyorum. Tabii burada kendi kur risklerini e, yönetmek anlamında forex piyasasından istifade edebilirler.
Evet, teşekkür ederiz. Daha anlatacağımız bir konu kalmadı sanırım.
Yani burada zaten biz hani çok ana hatlarıyla forex piyasasını anlatmaya çalıştık. Eğer sizin için e, uygun olduğunu düşünüyorsanız bu piyasada işlem yapabilirsiniz. Ama en azından e, farklı piyasalarda işlem yapıyorsunuz. O piyasalarda e, Belli dönemlerde getiri şansı olmuyor. O zaman e, Forex piyasasında da şansınızı deneyebilirsiniz. Biz burada kısa bir ön bilgi vermeye çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. E, çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.